Sağlıklı zayıflamanın püf noktası. Kendinizİ saçma sapan diyetlerle asla açlığa mahkum etmeyin. Diyetler metabolizmayı yavaşlatarak daha fazla yağlanmanıza neden olabilir. Ayrıca sağlık açısından birçok diyet sağlıksızdır. İlk başlarda işe yarar gibi görünse de egzersiz programı olmayan diyetler hayat boyu bir değişikliğe yol açmaz. Kısa süreli etkiler açığa çıkarabilir. Diyetsiz vücudun beslenme alışkanlığını hiç değişmeden yağ yakımı mümkündür. Bu söyleyeceklerimi düzenli bir şekilde yaparsanız gözle görünür sonuçlar elde edeceğinizi düşünüyorum inşallah. Yemekte herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Kalp atışı ile yağ yakımı arasında doğrudan ilişki vardır. Uygun atış ritmi yakalandığı zaman vücut yağ yakımına başlayacaktır. Peki bu uygun kalp atışını nasıl elde edeceğiz? Ve uygun kalp atışı kaçtır? Kalp atışı yüz yirmi ile yüz kırk arasında yağ yakımına başlar. yüz yirmi altı yağ yakımı için yeterli değildir. yüz kırk üstü ise yağ yakımı gerçekleştirmez. yüz kırk ve üstünde dayanıklılık artmaktadır. Hafif şekilde on beş ile yirmi dakika arasında koşu hızlı zayıflama sürecinin başlangıcıdır. Kendimizi fazla yormadan koşu bandında koşuyor isek on beş yirmi dakika kalp atışı yüz yirmi yüz kırk aralığında koşmamız ye-, yeterli. Eğer açık havada koşuyor isek nabzımızı ölçen bir alet ile kontrol edebilir veya bunu el ile kendimiz gerçekleştirebiliriz. on beş saniyedeki kalp atışımızı sol şakağımızdan veya sol bilekten atım sayısını sayıp dört ile çarptığımızda kalbimizin dakikada kaç attığını bulabiliriz. Hafif tur koşu ortalama yüz yirmi yüz kırk aralığına denk gelmektedir. Hafif kondisyon yirmi dakikalık bir koşudan sonra dinlenme sırasında vücut yüzde yetmiş ile yüzde seksen arasında yağ yakar. Aynı zamanda yüzde yirmi ile yüzde otuz beş arasında da glikojen yakmaktadır. Vücut glikojen açığını da yağ yakarak kapatmaya çalışacaktır. O yüzden spordan sonra üç beş saat içinde asla şeker içeren gıdalar tüketmemeli. Bunlar yağ yakımını azaltır. Spordan beş on dakika sonra şekersiz sıcak sıvı tüketilmelidir. Bu yağ yakımını daha da hızlandıracaktır. Sıcak su olabilir mesela. Kaç kilo olduğunuzla çok fazla ilgilenmeyin. Zira kaç kilo olduğunuzdan ziyade ne kadarının yağ olduğu önemlidir. Kilo kaybının su ve kas kaybı olmaması çok önemlidir. Önemli olan yağ kaybıdır. Günde en az on iki dakikalık yüzme, bisiklet, yürüyüş, ip atlama gibi sporlardan birini yaparak yağ yakımı gerçekleştirmek mümkündür. Son olarak bir tavsiye. Tartı satın almaktansa bir boy aynası satın alın.
Ayna karşısındaki çıplak görüntünüz size tartınızın söyleyeceklerinden daha fazlasını söyleyecektir. Tartı yağ oranını ölçmez. Tartı su kaybını ve kas kaybını da ölçerek yanıltmaktadır. Son olarak bir de bunların üzerine günde bir bardak erik kompostosu iyi gelir. Size bir de altın formül vereyim. Zayıflatan karışım. Yoğurt, zencefil, zerdeçal, tarçın karışımı. Nasıl yapılır? beş yemek kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı da zeytinyağı eklersek çok çok daha güzel olur. Bunları, bu karışımı her gün tükettiğimiz zaman ortalama bir kaseye denk gelmektedir. Her gün tükettiğimiz zaman zayıflamamıza etki edecektir. Hepinize hayırlı zamanlar diliyorum. Bu değerli bilgileri paylaşırsanız çok iyi olacağını düşünüyorum. Bu değerli bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasını canı yürekten istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı zamanlar.